Teknik.
Ne haber dostum?
İyidir Oktay abi, senden ne haber?
İyidir, ne olsun işte bildiğin gibi.
Yuvarlanıp gidiyoruz hocam.
Neler yapacağız? İnsanlar bizi merakla bekliyor.
Evet, insanlar bizi merakla bekliyor. Biz, ben Can, Canlı, bizler çok yakında sizlerle bazen müzik,
Ben Oktay. Oktay. Bazen de geek.
bazen sohbet, bazen tiyatro, gösteri.
Bazen tanıtım. Bazen de gezeceğiz her yeri.
Evet, bizimle birlikte bu eğlenceli anları <laughs> tavla da oynayalım.
Hacı tavla da oynayalım mı ya? Arada tavla da oynayalım ya. Tavla bilir misin?
Pişti de oynayalım. Pişti, pişti.
Pişti de oynayalım. Ben kız tavlası biliyorum ya. Başka bir şey bilmiyorum.
Hadi ya.
Vallahi ben kız tavlasından başka bir şey bilmiyorum.
Şansın nasıl gidiyor peki kız tavlasında?
Kız tavlasında iyi.
<laughs>
<laughs> Ne kestiniz bu ay?
Okuz.
<laughs>
<laughs> Siz ne kestiniz?
Karı kız diyeceğim de. <laughs> Olsun dedim, demiş oldum. Demiş oldum değil mi?
Demiş oldun hocam.
Ne güzel, ne güzel.
Olsun.
O zaman bizi beklesinler.
Keseceksin. Bekleyin ve görün. Çok yakında sizlerleyiz.
Yalnız kamera arkasında harika bir insan var, Ece var.
Evet, harika bir insan. Bizi bu hale getiren, bunları yaptıran değerli menajerimiz, yönetmenimiz.
Arabasını da bize yıkatıyor. Olsun, biz alıştık ya.
Evet, seviyoruz onu. Ne yapalım? Aramıza bir çiçek de lazım.
Hadi o zaman gidelim. Kampa mampa bir yere gidelim.
Bu hafta sonu neredeyiz?
Kamptayız.
Evet, Şile'deyiz. Kamp Bey'in düzenlediği Şile'deki festivalde olacağız. Çalacağız, söyleyeceğiz. Yakında olan, yolu düşen herkesi bekleriz.
Kendinize iyi bakın. See you.
Bye bye.